Akciğer kanseri çok önemli bir sağlık problemidir ve insanları etkileyen en önemli ölüm sebepleri arasında yer almaktadır. Tedavisinde uygun dönemde yakalanan evresi uygun hastalarda cerrahi yöntemler ön planda gözükmektedir. Bu cerrahi yöntemleri kabaca özetlemek gerekirse açık ve kapalı yöntemler olarak ikiye ayırabiliriz. Geleneksel yöntemimiz açık cerrahi yöntemidir. Buna torakotomi adını veriyoruz ve hastaya yirmi yirmi beş santim civarına kadar ulaşabilen bir kesi yapılarak akciğer bölgesine ulaşılması ve hastalıklı bölgenin çıkarılması anlamına geliyor. Ee, geçmişten günümüze hala uygulanan çok önemli bir yöntemdir. Fakat hastalarda ciddi ağrılar, uzun kesiler ve nekaat döneminin daha uzun olması gibi sıkıntılar yaratabilmektedir. Son yirmi yıl içerisinde video yardımlı, kamera destekli ameliyat şekilleri göğüs cerrahisi platformuna girmiştir. Bunların temel olarak standart yönteme birkaç avantajları vardır. Bunlardan en önemlisi kesinin daha az olması. üç ya da dört delik kullanılıyor bu tür ameliyatlarda. Bazen iki delik de kullanıldığı oluyor. Hastanın ağrıyı daha az hissetmesi ve normal hayatına daha erken dönüş yapmasıdır. Kameralı, kamera yardımlı yöntemler, robotik yöntemler ya da video yardımlı yöntemler olarak ikiye ayrılabilir. Robotik yöntemler yeni, son on yılın bir ameliyat yöntemidir ve cerrah bir konsolun başında oturarak robot yardımıyla hastanın ameliyatını yapabilmektedir. Video yardımlı yöntemlerde ise cerrah hastanın başında yine video yöntemini kullanarak kameralı yöntemle iki ya da üç küçük delikten bu ameliyatı gerçekleştirebilmektedir. Önemli olan onkolojik olarak düzgün ve doğru bir kanser ameliyatı yapmaktır. Açık ve kapalı yöntemler hala kullanılmaktadır. Eşit oranda kullanılmaktadır ama hastaya kapalı yöntemlerin, kamera yardımlı yöntemlerin daha az ağrı, sosyal hayata daha erken dönüş gibi bazı avantajlar sağladıkları bilinmektedir.